Efendim buyursunlar. Gördüğünüz gibi bazı kitaplar var elimde bugün. Bunlar benim kitaplarım efendim. Benim yazdığım yayımlanmış kitaplar. Beni takip eden bazı arkadaşlar mesajlar attılar. Ee, sanıyorum adımdan bakarak e, öğrenmişler. E, şairsiniz, yazarsınız e, ve kitaplarınız da varmış. Bundan neden hiç bahsetmiyorsunuz dediler. E, vallahi haklısınız. E, üstelik mesleğim de reklamcılık. Reklamcıyım ben. Ama terzi kendi söküğünü dikemiyor galiba. Kısaca bahsedeyim efendim. Bu ilk kitabım Kaçıncı Yeni. Bir şiir kitabı. iki bin on iki yılında yayınlamıştım bunu. Ee, ilk kitabım budur. İkincisi Kıranta. Kıranta da bir öykü kitabıdır. Ee, kısa öykülerden oluşuyor. Daha sonra e, Aylak Motel adlı şiir kitabım yayınlanmıştı. Ve e, dördüncü kitabım Dün Cemiyeti. E, bu da yine öykü kitabıdır. E, bir şiir bir öykü gittim şu ana kadar. E, beşinci kitabım da hatta şu an baskı sürecinde. O da yayınlanınca bahsederim. Yarı otobiyografik bir sektörel yolculuk kitabı diyebiliriz. Biraz reklam dünyasıyla, marka kavramıyla ilgili. Kitaplarım bunlardır efendim. Bunu bana hatırlatan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Ya da bu konuda beni teşvik eden arkadaşlara diyeyim. Herhangi bir platformu işaret etmeme gerek yok. Ee, online kitap evlerinin büyük çoğunluğunda bulabiliyorsunuz kitaplarımı. Eğer kitaplarımdan birini ya da bazılarını edinip okursanız yorumlarınızı zevkle dinlerim efendim.